Anadolu Gençlik takımından Emre Hasgül ile birlikteyiz. Bugün sizin adınıza zor bir maç oldu. Çünkü uzun zamandır top oynamıyordunuz. Zaman zaman temponuz düşse de geriden geldiniz. Maçı kazandınız. Neler düşünüyorsunuz kaptan?
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok centilmence bir maç oldu. Craft Teknik sevdiğimiz arkadaşlar. Onların ayağına sağlık. Gerçekten centilmence bir maç oldu. Sonra da kendi takım arkadaşımın ayağına sağlık. 3-3,5 ay sonra ilk kez maç yapıyoruz. Biraz tempomuz düşüktü. Kondisyon eksikliğini hissettik ama takım oyununu yine fena oynamadığımızı düşünüyorum. Onun dışında bir ara geri düştük. Toparlanmasını bildik. Maçı aldık. Yani maçla ilgili çok bir şey konuşmak da istemiyorum şu anda. Biraz moralimiz de bozuk açıkçası. Buradan Mehmet kardeşimin tekrar başı sağ olsun. Yani bugün son dakika biraz kötü bir haber aldık. Normalde ayıp olması için arkadaşlar iptal etmeyi falan da düşündük ama hani ayıp olur diye biraz geç saat olmuştu. Mecburen geldik. Kardeşim tekrar başı sağ olsun. Bütün takım arkadaşlarım adına söylüyorum. Onun dışında sizin de ayağınıza sağlık. Güzel bir maç oynadık. Onun dışında bakalım bundan sonra nasıl olacak, nereye kadar gideceğiz. İnşallah birkaç hafta sonra daha iyi oluruz.
Değerli görüşleriniz için teşekkür ediyorum. Mehmet Bey'e de baş sağ olsun.
Başı sağ olsun. Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.